Selamlar hepinize. Bu takım ne yapar serimizin ikinci bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün de yine kadrosunu erken tamamlayan bir ekibimiz var. GENG. Geçen yılın en başarılı ekiplerinden biriydi GENG. Fakat ona rağmen kadrosunda bazı değişikliklere gitti. Ama bu değişiklikleri oyuncu kadrosunda değil, genelde koç kadrosunda yaptı ve fikir aslında bu yıl daha farklı gibi GENG'de bu yıla gelirken. Bakalım neler değişmiş GENG tarafında. İlk olarak koçlar kısmından bahsetmiştim. Bütün koçlarını gönderdiler. Yani baş koçları Koç Kim ve diğer koçları Lin ve Halpern hepsini gönderdiler takımdan. Ve bu aslında ilginç bir durum. Çünkü 2025 yılında aslında GENG dünyanın en başarılı takımlarından biriydi. Yani oynadıkları 4 maçın 3'ünü kazanan bir ekip vardı elimizde. Geçen sezon ne yaptılar? First Round'a gidemediler ilk mevsim kış mevsiminde. Sonra bahar mevsiminde lck birincisi olarak MSI'ye gittiler. MSI'yi kazandılar. Yaz mevsiminde lck şampiyonu oldular. Ve Worlds'te de yarı finalde yenildiler. Şimdi tabii ki Worlds'te yarı finalde yenildikleri takımdan dolayı, yani KT Rolster'a yenildikleri için çok daha büyük şey oldu. Sükse oldu. Nasıl yenilirsiniz falan filan gibisinden. Ki bunlar da çok haklı itirazlar aslında. Fakat sezonun geneline baktığımız zaman genelinde aslında çok başarılı bir sezon geçirdi bu takım. Fakat buna rağmen bütün koçlarını gönderme kararı aldılar. Bu neden oldu? Şimdi benim geçen yıl GENG'de gördüğüm en büyük problemlerden bir tanesi, aslında belki de tek problem diyebileceğimiz nokta. Şimdi her takımın bu kadar, yani abi oynadığın 4 maçın 3'ünü kazanmaktan bahsediyorum ve bu takımın bile problemi var. Yani hiçbir zaman zaten kusursuz olamazsınız. En iyisi olamazsınız. Hep böyle olacak bu. Her zaman neyi daha iyi yapabiliriz diye bakacaksın. Bu takımın geçen sezonki en büyük problemi benim gördüğüm, bazı maçlarda öyle draftlar yapıyor ki kendini baltalıyordu GENG. Şimdi bu direkt olarak koçlarla mı alakalı bunu bilemem. Bunu hiçbir zaman biz dışarıdan bir göz olarak bilemeyiz. Çünkü League of Legends'ta koçları değerlendirmek dışarıdan çok zor bir olay. Ha, önümüzdeki yıllarda muhtemelen bir noktada şey gelecek. Maçların içerisine koçların daha çok müdahale edebileceği, belki işte maçın orasında konuşabilecekleri, pause falan olarak olursa kötü olur ama maçın içerisinde aktif bir şekilde iletişim kurabilecekleri bir ortam olursa o zaman daha iyi anlayabiliriz koçların nasıl bir etkisi var. Fakat işte Tabe gibi, Home gibi hani katıldıkları her takımın seviyesini yukarı çıkaran koçlar olmadıkları sürece, yani o adam o takıma katıldıktan sonra o takım daha çok kazanmaya başladığını bayağı somut olarak görmediğim sürece koçların etkisini ve değerini değerlendirmek çok zor. Ben o yüzden çoğu zaman değerlendirmiyorum. Fakat burada muhtemelen GENG yönetimi de yani burada bir coaching problemi olduğunu düşünmüş. Çünkü yani elinizde böyle bir kadro varsa, GENG'nin elinde gerçekten çok güçlü bir kadro var ve böyle bir kadro varsa ve bir şekilde istenilenler verilmiyorsa, yani istediğinizi alamıyorsanız bir şeyler, ya bir yerlerde sorun olduğunu düşünürsünüz. Bu arada bence teorik olarak istediğini aldı.
Gen.G. Yani kulüp olarak şimdi lck tarihinde LC aslında yani League of Legends tarihinin en büyük takımı T1. Son yıllarda Gen.G daha büyük onlardan. Şimdi bu ilginç bir durum. Aslında amacına ulaştı Gen.G. Zaten kulüp olarak hani kulüplerin en eski tarihlerine baktığımız zaman Samsung ve SK Telecom halinden beri aslında bu iki kulüp arasında bir rekabet var. Ama lck içerisinde Kore sınırları içinde önüne geçti Gen.G. Kore'yi daha çok kazanan hale geldi. Ligde daha iyi durumda. Bunları yaptı. Fakat bir türlü o istedikleri Worlds'u alamıyorlar. Ve o yüzden muhtemelen burada bir fatura kesilmiş durumda coaching staff'a. Ki bir yerlere kesilecekse de bir şeyler değişecekse de muhtemelen buradan başlatmak daha kolay oldu ve daha öncelikli oldu. Çünkü bariz bir şekilde bir draft problemi yaşıyordu Gen.G. Her maç yaşamıyorlardı bunu ama yaşıyorlardı. O yüzden de bütün koçları gönderdiler ve yerlerine Koç Ryu geldi. Şimdi yanına nasıl bir ekiple gelecek, ne yapacak bilmiyorum ama Ryu'dan biraz bahsedeyim size. Ryu en son BNK FearX'te çalıştı ki Liiv Sandbox'ken de o takımına da orada çalışıyordu ve açıkçası o takım bence kadrosunun üzerinde bir oyun oynadı. Bu tamamen Ryu'ya mı yazar bilmiyorum. Yani Diable çıktı. Diable'ın gelişimiyle beraber işte bir şeyler daha iyi çalıştı. Ama mesela D Plus'ın vazgeçtiği ve kötü dediği Kellen'dan çok iyi bir oyuncu çıkardı tekrardan. Bunu dediğim gibi Ryu mu yaptı tek başına bilmiyorum. Hiçbir zaman da bilemeyeceğiz. Ama Ryu'nun çalıştığı dönemde o takım göründüğünden, elindeki kadrodan daha iyi bir oyun oynadı. Bu yüzden iyi bir emare. Böyle devam eder mi? Şimdi biz diğer sporlarda falan, geleneksel sporlarda bunun çok örneğini gördük. Yani orta düzey bir takımda çok iyi işler yapıp sonra büyük takıma gidip başarılı olamayan çok koç gördük. Böyle bir örnek de olabilir, olmayabilir. Bunu göreceğiz. Fakat ben şu anki League of Legends oyuncularının, yani işte ikinci jenerasyon veya üçüncü jenerasyon oyuncular diyeyim. Şimdi birinci jenerasyon oyuncuları işte Faker ve Odin döneminde çıkanlar ki Ryu da o dönemden çıkan oyunculardan biriydi. Bence ikinci ve üçüncü jenerasyon League of Legends oyuncuları, yani işte ikinci jenerasyon muhtemelen işte Showmaker, Chovy diyebileceğimiz, üçüncü jenerasyonda daha da yeni olanlar, yani işte Peyz'dir, Calyx'tir, Diable'dır gibi gruba dahil edebiliriz. Bence ikinci ve üçüncü jenerasyon League of Legends oyuncuları birinci jenerasyon League of Legends oyuncuları koçladığı zaman onları çok daha iyi iletişim kuruyorlar. Ki bunun örneklerinden bir tanesi işte Tabe. Bir tanesi Home. Bunların ikisi de birinci jenerasyon oyunculardı. LCK'de aynı örnek Koç Score için söylenebilir. O da birinci jenerasyon League of Legends oyuncularından biriydi. O yüzden belki de Gen.G böyle bir şey denemiş olabilir. Yani ellerinde zaten ikinci ve üçüncü jenerasyondan kurulu bir kadro var. Geneli hatta ikinci jenerasyondan kurulu. Ve Ryu'yla çok daha iyi bir iletişim kurup çok daha iyi bir senaryoya gidebileceğini düşünmüş olabilir kulüp. Ama tabii ki oyuncu yapılanması içerisinde de bazı farklılıklar var aslında. Şimdi Önce sözleşmesi yenilenmeyen, yani zaten sözleşmesi olanlarla başlayalım. Top lane'de Kiin zaten sözleşmesi vardı 2026'nın sonuna kadar ki muhtemelen Kiin'i komple kitlemek lazım. Yani gidebildiği yere kadar, Kiin emekli olana kadar buradan sonra burada oynar gibi duruyor. Çünkü performansı da doğru dürüst düşmüyor. Yani dünyanın en iyi zayıf taraf oyuncusu ve bunu güçlü taraftan çok da feragat etmeden yapıyor. Çok ekstra yaptığı şeyler var Kiin'in hakikaten. Ha, her maç aynı performansı alabilir misiniz? Mümkün değil hiçbir oyuncudan. Ama aynı zamanda rolünün de, yani bütün dünyada da baktığımız zaman en istikrarlı top lane oyuncularından da biri. Ve Kiin'in şöyle de bir özelliği var bütün bunları yaparken. Abi Kiin'in kötü günü de diğer mesela Kiin'in kötü günü Zeus'un kötü günü kadar, Bin'in kötü günü kadar veya Doran'ın kötü günü kadar kötü değil. Öyle de bir özelliği var Kiin'in. Çok da büyük esneklik sağlıyor size bu arada. Yani herhangi bir oyuncunuzun her şeyi oynayabilmesi çok güzeldir. Top laner'ınızın her şeyi oynayabilmesi biraz daha ekstra güzeldir. Çünkü size bildiğiniz iki tane farklı oynama stili de sunuyor top lane bunu yaptığında. Mesela mid laner'ınızın her şeyi oynayabilmesi size bu kadar fazla oyun stili de sağlamıyor. Ya oyun stilinizde bu kadar opsiyon veya değişiklik veya dramatik farklılıklar sunmuyor. Ama top lane sunuyor. O yüzden Kiin zaten yani benim gözümde dünyanın en iyi top laner'ı ve bir sürede böyle kalacak gibi de duruyor. Kalan bir diğer isim Chovy. Onun da sözleşmesi vardı zaten. Chovy aslında 2025 yılında bazı değişimler geçirdi bireysel anlamda. Yani daha fazla haritayı oynamaya çalıştı, biraz daha fazla clutch olmaya çalıştı. Bunu yer yer yaptı, yer yer yapamadı. Tabii dünyada en çok eleştirilen isimlerden bir tanesi Chovy. Neden? Çünkü birçok insanın gözünde Chovy dünyanın en iyi oyuncusu şu anda aktif oyuncular içerisinde. Bence Kiin o ayrı da. Ama dünyanın en iyi oyuncusu olarak gözüken bir insanın her şeyi kazanmasını bekliyor insanlar doğal olarak. Ve kazanamadığı zaman da sürekli bir hate watch olayı da var. Ama ben asıl hate watch'ın şeyden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü biz Worlds döneminde de bunu çok yaşadım. Çok gördüm aslında. İnsanlar Chovy kötü oynasın istiyor. Çünkü bence şundan çekiniyor insanlar. Potansiyel olarak bir noktada Faker'ı geçme ihtimali var. Geçer geçemez ayrı konu. Bence geçemez hiçbir zaman da. Bence hiçbir oyuncu Faker'ı geçemez de. Bu ayrı konu. Fakat ben bunu diğer sporlarda da araştırdım. Gerçekten böyle şeyler olmuş mu diye. Yani geçmişte tabii sosyal medya daha az olduğu için, yani sosyal medya dediğimiz aslında son 10-15 yılda çok popülerleştiği için insanlar seslerini bu kadar rahat dile getiremiyorlardı. Düşüncelerini. Fakat gittim biraz araştırdım. Acaba başka sporlarda da böyle yapılmış mı diye. Abi yapılmış, evet. Yani LeBron kötü oynasın istenmiş Jordan'ı geçmesin diye. Başlarda Messi kötü oynansın istenmiş, biliyor musunuz ya? Maradona'yı geçmesin diye. Şimdi anlayabiliyorum bu fikri. Çünkü insanların gözünde çok idol olarak gördüğü, çok yukarıda bir insan var, bir oyuncu var. Ve onun geçilmesini istemiyorlar. Çok doğal, bu fikri anlıyorum. Ama sporu güzelleştiren zaten onun geçilebilme ihtimali.
Yarın öbür gün 20 sene sonra Chovy'den de daha iyisi gelecek. 50 sene sonra daha iyisi de gelecek. Zamanında Pele varmış. Sonra Maradona'ya geçmiş. Bu böyle bir şey zaten. Bence rekabetçi sporun güzelliği de buradan kaynaklanıyor zaten. Ama genel olarak Chovy'ye bir hate watch var. Ve anlamsız bir hate watch bu arada. Çünkü adam gerçekten iyi. Zaten iyi olmasa bu kadar fazla bütün takımlar onu istemez. Ve alabilen takım bu kadar ciddi bir kontratla bu yükün altına girmez. Onu uzun süre elinde tutmaya çalışmaz. Bu adam bu kadar fazla maç kazanmaz. Yani bunların hepsi geçerli şeyler. Ama Chovy'den bir şeyi farklı yapmasını istiyorum ben bu sezon. Şimdi 2025'te Chovy'nin takımda daha fazla shot calling yaptığını falan gördük. Ki bu voice comm'larına falan da yansıdı. Normalde GenG ile alakalı Peanut ayrıldıktan sonra benim için bir soru işaretiydi. Peanut çünkü hakikaten oyunu çekip çeviren, yönlendiren, takımı ne yapacağını çok bilen bir adamdı Peanut. O olmadığı zaman nasıl ilerleyecekler diye merak ediyordum o konuda. Biraz Chovy fazladan sorumluluk almış diğerlerine kıyasla. Bu biraz ekstra bir özelliktir. Tabii yani bu takımda Canyon da hiç konuşan bir adam olmadığı için, Canyon hakikaten hiç konuşmuyor bu arada. O da ilginç bir durum. O yüzden biraz onun içine kalmış. Fakat ben Chovy'den biraz daha şeyi bekliyorum. Şimdi Chovy'nin çok geniş bir şampiyonumuz var, değil mi? Yani bukalemun gibi adam. Harbi her şeyi oynayabiliyor. Abi kullansınlar bunu. Ben bunun daha çok kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Yani elinizde böyle bir parça varsa siz onu sürekli Azir Orianna'ya kitlememelisiniz. Azir Orianna güçlü olsa bile. Çünkü elinizde böyle bir şimdi bakalım LCK'deki mid laner havuzuna. Chovy, Faker, BDD, Showmaker, Calyx, yeni gelen sürpriz bir isim var. Bu videoda öğrenmiş olursunuz belki. Scout. Bu isimlerin hepsi mesela acayip Azir oynuyorlar, değil mi? Acayip iyi Orianna oynuyorlar falan. Şimdi BDD'nin Azir'iyle Chovy'nin Azir'i arasında veya Faker'ın Orianna'sı ile Chovy'nin Orianna'sı arasında ne kadar fark var? Bir tık daha iyi, bir tık daha kötü falan, değil mi? Burada fark yaratmayacaksın ki abi. Şimdi sana fark yaratabileceğin noktaları niye kullanmıyorsun? Açıkçası bence yeni koçun, yani Ruyu'nun ve yanında getireceği ekip kim olursa olsun, bence buna odaklanması lazım. Bence Chovy'nin de buna odaklanması lazım. Çünkü şöyle bir şey var. Elinizdeki malzeme, yani güçlü yönünüzü ne kadar fazla kullanırsanız o kadar verim alırsınız bunu. Kullanın abi güçlü yönünüzü. Kitlemeyin yani. Adam AD de oynuyor, AP de oynuyor, dövüşçü de oynuyor. Aslında mid lane'e tank bile oynuyor. Bu adam K'Sante mid lane'i meta yaptı ya. Elinizde böyle bir adam varken kullanacaksınız. Chovy'nin de kendisinin bu arada buna da daha fazla odaklanması lazım. Bunu yapabiliyor madem. Bunu yapabildiğini gösterdi abi, daha çok yapacak. Ve Fearless Draft da var. Mahvedersiniz bunu yaparsanız. Direkt yani rakip size karşı draft stratejisi falan geliştiremez. Yaparsanız. Yaptı mı bu sezon? Bence yapmadı yeterince. Yapmadığı için bunu eleştirmek lazım.
Bot lane'de Ruler duruyor. Ruler'ın da sözleşmesi zaten gelecek senenin sonuna kadar vardı. Ki Gen.G'ye geldikten sonra da zaten uzun bir sözleşme de yapıldı. Şimdi ya Ruler zaten League of Legends tarihinin en iyi AD carry'si. Artık bence bu Uzi tartışmaları falan da bitti yani. Herkes bıraktı Ruler bu konuda, yani Ruler konusunda bence genel bir konsensus oluştu. Fakat Ruler'ın bir tane sadece benim gözümde minik bir eksiği var. Ruler çok agresif bir laner değil. Yer yer bazı şampiyonlarla yaptığı oluyor bunu. Ama çok agresif bir laner değil. Bunu ben daha çok görmek istiyorum Ruler'dan. Yani Ruler'ın bu sezon daha agresif laning oynamasını istiyorum. Çünkü geçen sezon, yani 2025 yılında genelde daha agresif laning oynayan takımlar daha çok sonuç aldılar. Ha, Fearless Draft'a geçilmişti, meta adaptasyonu, oyun nereye gidecek falan bunlara. Geçen sezon çok büyük bir muammaydı ve bence 2025 yılı Gen.G de dahil olmak üzere bütün takımlar açısından genel olarak oyun kalitesinin daha düşük olduğu bir yıldı. Şimdi neden Gen.G de dahil olmak üzere diyorum? Çünkü bu takım geçen sezon oynadığı 4 maçın 3'ünü kazandı. Gene de oyun kalitesi 2024'ün gerisindeydi bence. O kadar diyeyim yani. Bunların artması lazım. Bir de tabii ki Ruler ölüşü var klasik. Yani alakasız bir yerde genelde orta koridorda AD carry'niz yakalanır, ölür. Sonucunda hiçbir şey vermezsiniz bu arada. Ne bir kule gider ne bir ejder gider falan ama o Ruler ölüşleri de biraz azalması lazım. Çünkü bu seviyede bir oyuncuya, yani rolünün dünyada en iyisi diyebileceğimiz bir oyuncuya yakışmıyor bence o ölüşler. Şimdi gelelim sözleşmesi yenilenen ve yeni sözleşme yapan isimlerimiz. Duro'nun sözleşmesi yenilendi. Zaten Free Agency'ye çıkmasına müsaade de edilmedi Duro'nun ve direkt olarak sözleşmeyi uzattılar. Çok da akıllıca bir hareketti. Çünkü alt takımların birinden böyle bir oyuncu bulmuşsun. Tier 3 bir destek olarak bu takıma gelmiş ve muhtemelen Tier 1 bir destek olarak bu takımdan çıkıyor bir yıl içerisinde. Böyle bir gelişim ben League of Legends tarihinde görmedim. Çok acayip bir gelişim bu. Yani bir noktada şöyle bir şey oldu Duro ile alakalı geçen sezon. Duro abi, takıma baktığınız zaman bak daha jungle'ları göstermeme gerek yok. Kiin, Chovy, Ruler var takımda. Zaten Duro'dan hiçbir beklenti yok değil mi normal koşullar? Ya Duro, bırakın takımın en kötüsü olmamayı ki zaten bence geçen sezon takımın en kötüsü değildi Duro. Bazı maçlarda takımın en iyisi gibi bile oynadı. Şimdi bu çok ekstra bir durum. Bunu her zaman yakalayabilir misiniz? Yakalayamazsınız. Gen.G'de ama var böyle bir özellik. Yani daha öncesinde bunu Delight'a da yaptılar. Başka oyunculara da yaptılar. Life'ı mesela yapmışlardı. Yani daha az beklenti olan oyunculardan iyi oyuncu çıkartabiliyorlar. Belki Ruler'la alakalıdır bu. Çünkü Ruler'ın yanında oynuyorlar genelde. Delight hariç tabii. Delight orada oynamadı ama.
Belki onunla alakalıdır. Bilmiyorum. Ama böyle bir fırsatları var ve Duro ile o yüzden sözleşme yenilemek çok önemliydi. Bence de çok, yani bir sürü de dedikodu vardı bu arada, işte Duro'dan vazgeçecekler falan, saçmalamayın diyordum ben de. İyi ki saçmalamadılar o konuda. Şimdi son ismimiz Canyon. Canyon'a yeni sözleşme verildi. Dün aslında T1 videosunda bundan bahsettim biraz ama yeni başka <laughs> devam soruları da gelmiş. Salary cap muhabbetiyle alakalı, maaş limitiyle alakalı. Şimdi LCK'nin maaş limiti şöyle çalışıyor arkadaşlar. Biraz daha detayına gireyim. Eğer ki siz 5 kere LCK kazanmış bir oyuncuysanız, bu takımda var tabii, ya da 3 uluslararası turnuva yani MSI veya Worlds kazanmış bir oyuncuysanız ki bu takımda onlardan da var. Canyon, Worlds'u var, 2 MSI'yi var. Ruler, 2 MSI'yi var, Worlds'u var. O zaman sizin salary cap'e etkiniz düşüyor. Şöyle düşüyor bu arada bu da. Eğer ki bu kriterleri sağlıyorsanız diyelim ki 2 milyon dolar alıyorsunuz yılda. Salary cap'e 1 milyon olarak yansıyor. %50'si düşüyor. Bu kriteri sağlıyorsanız. Yani 5 LCK ya da 3 uluslararası turnuva. Bir de bunun yanı sıra eğer ki bir takımda 3 yıldan fazla oynamışsanız, burada da kriteri sağlayan bir oyuncu var, Chovy takım için. O zaman %30 daha düşüyor. Yani aslında Chovy çok büyük para almasına rağmen salary cap'e yansıması çok küçük oluyor. O yüzden zaten böyle bir kadro kurulabiliyor. Tabii ki bu aynı zamanda hem başarıyı ödüllendiren hem de istikrarı ödüllendiren bir sistem. Devam soruları vardı salary cap'le alakalı. Onunla alakalı cevap vereyim dedim. Neden şimdi burada cevap verdim buna? Çünkü Canyon aslında şeye çıktı. Serbest oyuncu piyasasına çıktı. Muhtemelen teklif görmedi ama. Yani görmedi derken görmesine gerek kalmadan bence GenG daha büyük bir teklif verdi ona. Çünkü geçen yıl aldıkları MSI ile beraber 3 kriterini doldurdular bazı oyuncuların bu takım. Neden önemliydi bu nokta? Çünkü salary cap'e yansıması büyüdü. Küçüldü. Salary cap'e yansıması küçüldüğü için muhtemelen Canyon'a daha çok para verecekler bu sezon. Yani bilmiyorum rakamı ama diyelim Canyon geçen sezon işte 1,5 milyon dolar alıyordu. Kriteri sağlamadığı için 1,5 milyon dolar olarak yansıyacaktı. Şimdi kriteri sağladığı için 2 milyon dolar alsa bile 1 milyon olarak yansıyacak. O yüzden yani takımın da bir noktada işte lüks vergisi sınırının üstüne çıkmasının önüne geçilecek ve muhtemelen takım daha çok para harcıyor olmasına rağmen ama aynı zamanda daha az para harcayacak. Garip bir durum. Salary cap muhabbetleri böyledir ama hep NBA'de falan da zaten bu tarz şeyler var ya. Neyse, o yüzden benim tahminim Canyon'a daha büyük bir sözleşme verildi geçen sezonun aksine. Belki de hani plan da buydu. Çünkü geçen sezon bu oyuncuların bazılarının maaş limitini aşmaması için takımın biraz daha düşük, özellikle Kiin ve Canyon'ın daha düşük paralara anlaşma yapıldığı söylenmişti. Muhtemelen onu gidermek için yaptılar. Şimdi Canyon kalmalı mıydı sorusuna gelelim.
Bence Canyon geçen yıl iyi bir sezon oynamadı. Şimdi Canyon'a birçok insan dünyanın en iyi jungler'ı veya en iyilerinden bir tanesi. Ben öyle görmüyorum. Ben Gen.G'ye geldiğinden beri bence en iyilerden biri değil. En iyi değil en azından. Hala iyilerden biri de en iyi değil bence. Ve Canyon o şeyi sunmuyor da. Yani tekrardan dünyanın en iyi jungler'ıymış gibi oynayacakmış gibi bir görüntü de sunmuyor. Fakat kimi alacaklar? Şimdi Tarzan'ı almadığınız sürece, yani 2025 yılında oynayan Tarzan hakikaten acayip bir sezon oynadı. Almadığınız sürece herkes downgrade ki. Şimdi gidip T1'dan Oner'ı alamazsın. Adamın sözleşmesi var zaten. Bir ton para ödemen lazım yani. Artık bırakmaz yani Oner'ı. Niye bıraksın? Kanavi senin takımına asla uymayacak bir oyuncu ki zaten zor bir adam. Yani oyun stili olarak da barındırmak zor bir adam. Peanut askere gitti. Canyon'lasın. Yok ki zaten daha iyisi. Alabileceği en iyi opsiyon zaten Canyon. Şimdi evet, oyun stili bence uymuyor ve evet, bence Gen.G'ye geldiğinden beri Canyon'ın performansı düşüyor. Artı bence Canyon'ın oyun stilini de değiştirmesi lazım. Ya ben gördüğüm Canyon'dan hiç memnun değilim. Gen.G'de gördüğüm Canyon'dan. Çünkü Damwon'da gördüğüm Canyon'la bu Canyon aynı Canyon değil. Hem oyun seviyesi olarak aynı değil, hem stil olarak aynı değil. Ha, ben Damwon'daki stilini de sevmiyordum. Çünkü orada daha çok Kanavi'ye benziyordu. Takımından çok kendine faydalı olan bir oyuncu. Burada Canyon'ın oyun stilini değiştirmesi lazım. Çünkü bu kadro bu kadar fazla carry'i kaldıramaz abi. Yani bu şuna sebep oluyor. Canyon'ın takım, bak şöyle bir örnek vereyim size. Canyon'ın geçen sezon kaç kere, bunu benimle yorumlarda paylaşın. Kaç kere level 3'te gank attığını hatırlıyorsunuz? Kendi rotasından çıkıp kendi farmını bozup kendini geri düşürmeyi göze alıp takım öne geçsin diye kaç kere level 3'te gank attı Canyon? Kaç tane hatırlıyorsunuz? Ben söylemeyeceğim cevabını. Aslında bir cevap da değil. Kaç tane hatırlıyorsunuz yani? Önemli olan hatırlanabilir olması. Şimdi Canyon kendini oynamaya devam ettiği için doğal olarak Gen.G'de de bir noktada sonuçta kaynaklar limitli abi. Doğal olarak Kiin feragat ediyor kendinden. Abi top laner'ınız feragat etmesin. Jungle etsin. Jungle'ın kendinden feragat etmesi her zaman daha iyi senaryodur. Top lane daha değerli bir rol. Top lane daha güçlü bir rol. Bence o yüzden Canyon'ın bu oyun stilini değiştirmesi lazım. Belki bu konuda Chovy'ye daha çok yardımcı olması gerekiyor. Belki Chovy'nin üzerinden sorumluluğu alacak. Belki onunla daha fazla hareketli bir hale gelecek, bilmiyorum. Ama benim beklentim, yani yeni koçtan ve yeni sistemden beklentim burada hem Chovy'nin şampiyon havuzunu daha fazla kullanmak hem de Canyon'ın biraz daha rolünü değiştirmek. Kalan parçalarda bence değiştirilmesi gereken bir şey yok. Yani Kiin, Ruler ve Duro geçen sene yaptıklarının aynısını yapmaya devam edebilirler ve hiçbir sıkıntı olmaz bunda. Ve aynı şey size kazandırır da. Zaten kazanıyorlar. Sadece Worlds kazanamadılar bu arada.
Ama hedef oysa, yani her şeyi alalımsa ki bence Gen.G'nin hedefi her şeyi alalım. Yani LCK'yi alıyoruz zaten, MSI'yi alıyoruz zaten. O zaman Worlds'ü de alalım gibi bir kafa var. Bunu da almak istiyorsanız, yani gerçekten bir Golden Road yapmak istiyorsanız bence eklenmesi gereken ve değiştirilmesi gereken iki şey bu diyelim ve bu takım ne yapar serimizin Gen.G bölümünün sonuna gelelim. Önümüzdeki günlerde tabii ki diğer takımlarla alakalı da işler olacak. Bu sezon LCK'de ara sezon çok hareketli. Yani Hanwha Life'da çok büyük değişimler var. Nongshim'e çok büyük transfer yapıldı. Yani her şey çok değişiyor bu yıl. Ki LPL'de de benzer değişimler bekliyorum. Ara sezon çok hararetli, çok hareketli. Bütün ara sezonu takip etmek için de bizimle kalmayı unutmayın diyelim. Gelmişken abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.